Hadi şansın bol olsun. Üzerine geldim. Yine bizi sevip böyle takip eden misafirlerimden bir tanesi. Yakalamışken, sohbet etmişken onunla da bir çekim yapmak istedim. Hadi. Dün bayağı aktif, faaldi bu makine aslında ama. Nasıl şansınız falan, güveniyor musunuz şansınıza?
Bunu Zehra teyze için oynuyorum Hatay'da.
Kim?
Zehra teyze Hatay'da.
He? O mu oyna dedi?
Gelecekti o, gelemedi. Covid oldu, onu oynuyor.
Ya ya artık zannedersem her, hepimiz olacağız gibime geliyor ya.
Jackpot açılacak. Daily Card. İnşallah.
Bu Flamingo Hot'ın şey free game'isi. Bunu mu oyna dedi özellikle?
Evet.
Peki Zehra teyze para gönderdi mi?
Hayır.
<laughs> Ha, oyna dedi sadece.
Çalışsın.
Evet. O da bir şey.
Evet.
Yukarıdaki rakamları biliyorsunuz değil mi? Kaçta atacak falan oraları. Bak her an atabilir mesela. on sekiz bin yedi yüz yetmişte şu anda yirmi bin olmuyor. Hemen atabilir. Kupa üç bin beş yüz olmuyor. Her an atabilir. Karo bin beş yüz olmuyor. O da her an atabilir. İyi döneme denk geldik. Bakalım yani. Şansımız varsa ben de çekerim herhalde onu.
İnşallah.
Oyun fena sayılmaz değil mi?
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Oynatıyor hiç olmazsa. Şu yukarılardan bir tanesini yakalasa.
Çekilişimize devam ediyoruz.
Kivi verecekti galiba.
Valla ben şi-, yani yukarılardan birini açacak diye tahmin ediyorum ama şimdi.
Ödülümüz bin T L. bin T L'lik kutumuzla devam ediyoruz.
bin dört yüz seksen T L galiba
Açtık ya. Güzel. Verdik senden de hasar.
Sevire.
Hı.
Yazın.
Arkadaşından bir bilet rica ediyorum.
Dur bakayım ben şimdi bakarım.
E ondan bakın bin dört yüz seksen T L.
Şanslı misafirimiz Lemi Beyazıtoğlu.
Bu benden mi kaynaklanıyor? Siz şanssız mı geldiniz bilmiyorum.
Ben şanssız geldim ama gelir birazdan.
Gelir değil mi?
<chuckles>
İyi, yakaladığında gelirim inşallah. Hadi şansın bol olsun.
Tamam <unintelligible> teşekkür ediyorum. Çok sağ.